Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'nın taşra teşkilatı hizmet birimlerinde istihdam edilmek üzere on bin dokuz yüz sürekli işçi alımıyla ilgili olarak birçok mesaj alıyoruz. Bu konuyla ilgili olarak arkadaşlar İşkur üzerinden öncelikle sadece müracaatlar İşkur üzerinden yapılacak. Kura tarihi, saati, kura yeri, kura sonuçları, asıl ve yedek adaylara ilişkin listeler, atamaya ilişkin bilgi ve belgeleri, diğer her türlü duyurular Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün internet sayfasında ilan edilecektir. Ben yorumlara bu internet sayfasını atacağım. Bu tebligat kabul edecek ve bunun dışında herhangi bir tebligat yapılmayacaktır. Özellikle bunu belirttiler. Güvenlik görevlisi silahsız olarak alınacak arkadaşlar. Silahlı arkadaşlar da müracaat edebilirler. Orta öğretim ön lisans, lisans mezunu olmak, orta öğretim kurumlarının birinden veya ön lisans programlarının birinden ya da lisans programlarının herhangi birinden mezun olmak ve güvenlik hizmetleri